Anne kapı çalıyor.
Babandır, anahtarı vardır onun.
Ben açayım ya.
Aç kapısını.
Hoş geldin.
Niye geç açtınız kapıyı?
Açtım işte.
Oo hanım, ne yapıyorsun sen?
Ne yapmışım ben?
Burada sigara, çocuk burada ders çalışıyor.
Ne var ki bunda ya? Ne var?
Ne ne var? Kendini öldüreceğin gibi çocuğu da mı öldüreceksin?
Ya ne alakası var ya bununla?
Çocuk zehirleniyor burada.
Üf, saçma saçma konuşma Semih.
Baba ben montumu alayım.
Şimdi çocuğun yanında görüşmeyelim, yarın görüşeceğiz, tamam mı?
Yarın görüşeceğiz bakalım ne olacak.
Tamam, görüşeceğiz.
Görüşeceğiz.
Efendim.
Selin'cim müsait misin?
Müsaitim canım, buyur.
Annemle babam yine kavga ettiler.
Neden ki?
Ben ders çalışıyordum, sigara yüzünden yine kavga ettiler.
Üzülme canım.
Üzülmemek elde değil ki Selin. Yarın mahkeme var sanırım, boşanacaklar.
Belki böylesi daha iyi olur.
İnşallah böylesi daha iyi olur.
Kızım.
Selin, annemi çağırıyor, kapatayım mı? Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Olduğu boşanma davası başlamıştır.
Hakim amca, söz istiyorum.
Buyur evladım.
Hakim amca, ben babamda kalmak istiyorum. Annem sigara kullanıyor ve ben sigaranın sağlığa zararlı olduğunu, ömrümüzü kısalttığını biliyorum.
Otur evladım. Davacının açmış olduğu boşanma davası yargılamasında tarafların boşanmalarına, çocuğun velayetinin babaya verilmesine, temyiz yolu açık olmak üzere karar verildi.